Çok güzel karşılaşma.
Bizim kan tahlillerimizi yaparlar. Dört tane öğünümüz var. Bu dört öğünü yemek zorundayız. Et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri, tahıllar, meyve ve sebzeler.
Abur cuburdan kaçarım. Sağlık elçisiyim.
Acil müdahale çantası ilk yardım için kullanılır. Boyunun, boynun tutulması için kullanılır.
Aferin sana. Aferin.
Bağlıyoruz ve e, burada ekranda yani hastanın kalp ritmi, kalp atışı, nasıl nefes alıp verdiği o e, ekrana yansıyor. Buradan da acil bir durum olup olmadığını anlayabiliyoruz. En az üç kere fırçalamamız lazım.
Sağlık elçisiyim. Her gün bedenime bakarım. Dengeli beslenir, su içerim bol bol, temizlik, uyku, oyun, spor. Sabahları erken kalkarım, elimi yüzümü yıkarım, meyve sebze tabağım, abur cuburdan kaçarım. Sağlık elçisi.